Arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba, mutlu pazarlar. Bugün ayın üçü, üç Mart e, iki bin yirmi iki. Böyle bir sorumuz geldi bana. Robot mail okurken inbox yerine, bu Türkçe kullanıyorsanız sizde gelen kutusu da olabilir. Outlook'ta, bunu yine Outlook'ta yapıyoruz arkadaşlar. Yani Outlook aktivitelerini kullanarak yapıyoruz. Outlook'ta o sürece ait klasör açılsa, örnek veriyorum sürecimizin ismi malzeme satın alma. Örnek verdim. Biz inbox yerine malzeme satın alma diye bir klasör açsak Outlook'ta ve inbox'ta binlerce e, mail arasında işlem yapmaktansa, atıyorum subject'e göre ya da sender'a göre bir e, filtreleme yapmaktansa bizim sürecimize ait bir yerde biz e, robotu okutsak onu, örnek veriyorum malzeme planlama e, folder'ına baksak oraya mail geldi mi, o şekilde olur mu? Elbette olur. E, bunu yapabilmek için ama arkadaşlar mail geldiğinde bizim maili o klasöre taşımamız lazım. Bunu da Outlook'ta kurallar ile yapabiliriz. İngilizce kullandığım için ben de rule diye geçiyor İngilizcesi. Ama sorun değil. E, belirli bir konuyu ya da gönderene göre mail sürecine ait bir klasöre taşırız arkadaşlar bunu. Daha sonra da ben, bu opsiyonel tabii ama ben bu şekilde yapmanızı isterim. Başarılı ve başarısız olarak da iki tane subfolder, yani alt klasör açarız bu sürecimize ait folder'ın altına. Tabii sürecin başarılı ya da başarısız olma durumuna göre de biz başarılıysa başarılı kısmına, failsa, başarısızsa failed klasörüne taşırız. Gelin hep birlikte bunu e, videoda yapalım. Şöyle. Öncelikle benim kendi e, şirket mailim. Mesela şu an burada arkadaşlar inbox var. Mesela default inbox'tır. Biz buraya bir tane e, folder açalım. Open new folder diyelim. YouTube YouTube yazıyorum şu an. Test diye bir folder açtım buraya. Gördünüz şu. Sol tarafta YouTube test diye. Sağ tuş diyorum. Demin size bahsetmiş olduğum bu başarılı başarısız olma durumu, bunları da ekleyelim. New folder diyorum. Buna tıklayıp new folder diyorum arkadaşlar. Yani YouTube test'e tıklarken sağ tuş, pardon, new folder diyorum şuradan. Success diyorum. Success, başarılı. Bir tane daha açıyorum altına. Pardon, şu. Bir de failed. Bunları açtım. Bunları açmak sorun değil. Şimdi ben bir mailden yapacağım. Siz konu da yapabilirsiniz. Herhangi bir kişi, diyelim X bir kişi var ve ondan gelen mailler bizim sürecimizi tetikliyor.
O zaman şöyle YouTube testin üzerindeyken şurada arkadaşlar home sekmesi. Sizde bu ana sayfaya da giriş olabilir. Türkçe kullanıyorsanız bilmiyorum. İkinci sekme, yani dosyanın yanındaki, file'ın yanındaki. Rules diyor. Kurallar olarak size çevrilebilir. Manage rules diyor ve e, alerts, yani uyarıları. Sonra buradan new rule var arkadaşlar. Ben bir tane yazmıştım. Şunu silebiliyor muyuz? Del desem. Aynen. Del de siliyormuş. New rule diyorum arkadaşlar. Bir tane açıyorum. Diyor ki birinden gelen mesajları e, folder'a taşıma ya da mesela belli bir subject, karakter olabilir. Atıyorum e, Levent'le başlayan subject olan mailleri buraya taşı gibi. Ben şu anda mailden yapacağım. Sonra demiş ki arkadaşlar burada apply this rule after the message arrives from people or public. Bir de nereye move edeceğiz bunu, yani taşıyacağız. Şöyle people or public'e girelim. Burada var işte birileri. Ben kendim yazıyorum. Kendi bir tane dummy mail adresim var. Onu yazıyorum. Yazdım. Buraya OK dedim. Bunu doldurdum. Specified folder, yani tanımlanan, özel olan folder ne arkadaşlar burada? Benim için e, YouTube test yapmıştık. Direkt bunu yapıyorum. OK dedim. Next diyorum. Şu an bu istediklerim var. Next diyorum. Tamam. Next. Next. Finish. Apply. OK. Hı. Önceliğim bunu test etmek. Kendim Gmail'ime gideyim. Bir dakika. Şöyle şu an Gmail'imdeyim. Şöyle Gmail'deyim arkadaşlar. Şuradan kendim kendime bir mail atacağım. Benim diğer Gmail'ime geçeyim. Levent Kurt T R S, tamam. Şuradan bir tane kendime atayım. Subject'in hiçbir önemi yok. Test diyorum. Şimdi ben buraya send'e bastım. Gönderdim. Şimdi geliyorum buraya. Burada bekliyorum şu an. Burası refresh oluyor mu? Şöyle bir şey yapabiliriz. Update folder diyelim bir. Geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela şimdi bu direkt artık buraya geldi. Ben attığım gibi on iki sıfır üç. Gördüğünüz gibi direkt benim buraya düştü. Şimdi bakalım bunu okuyabiliyor muyuz biz? Hemen buradan geçelim. Sequence diyelim. Buradan get mail message diyelim. Get Outlook mail activities. Şimdi burada inbox görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biz artık buraya değil, YouTube test folder'ını okuyacağız. Şuradan da list diyelim. List of mail diyelim. Şimdi ben bunu log'da bir taneyi görmem lazım. Log diyelim.
Nokta count. Çalıştıralım. Bir tane var zaten. Bir tane olmasını bekliyoruz. Bunu yapma sebebim aslında ne kadar hızlı çalışıyor. Çünkü e, çok küçük bir alanı okuyor arkadaşlar. Evet, bir tane var. Çünkü zaten şu anda benim Outlook'umda bir tane var orada. İşte eğer ki bu sizin try catch'lerinizde istenen durumda gittiyse, yani success olmuşsa projeniz, o zaman biz bunu ne yapalım? Success'e taşıyalım. Şimdi tabii biz bir tane olduğu için direkt ben bunu şöyle taşıyabilirim. Siz bunu direkt olarak zaten aldığınızda bir tane alacaksınız. İki tane de olsa ona göre zaten nasıl işlem yapıyorsunuz bilmiyorum projenizde. Ona göre taşırsınız. For each ile taşıyabilirsiniz. Ya da günlükse zaten tektir gibi. Artık oraları size bırakıyorum çünkü oralar kişisel. Şurası sıfır. Yani bir tane mailim vardı. Mail folder'ım ne arkadaşlar? YouTube test. Şunu biraz büyüteyim. Şöyle. Artık inbox'ta değilim. YouTube test slash success. Buraya taşımasını istiyorum artık. Şimdi okuyor. Buradan açalım. Şu an YouTube testte. E bu success olduğundan olacak? Direkt success'e taşınacak. Yani şuradaki bir artık success'te olacak. Yani şu anki gibi mesela. Direkt success'e taşıdım. Ee, benim anlatacaklarım şu anlık bu kadar arkadaşlar. Ee, sizin için umarım faydalı olmuştur. Süreçlerinizde de e, bu yolda deneyebilirsiniz. Şimdiden herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.